Hala direniyor, çözülmedi.
Bir doz daha ver ilaçtan.
Tansiyonu çok yükseldi, riskli.
Gaye sen dediğimi yap.
Kalp krizi geçiriyor.
Oksijen maskesini ver.
Şimdilik kurtuldu. Ama hastaneye götürmek lazım.
Ben öğrenmem gerekeni öğrenmeden hiçbir yere gidemez Gaye.
Abi daha fazlasını kaldıramaz.
Kaldıracak. Tekrar başla.
Abi, biz bu adamı konuşturmadan ölürse soyumuzu kuruturlar.
Ne diyorsam onu yapın.
Ben bu iğneyi yapamam. Adamı göz göre göre öldüremem.
Sen bizden nasıl böyle bir şeyi saklarsın Rauf?
Efendim, ben sizden bilmeniz gereken hiçbir şeyi saklamadım.
Aksaçlı'nın kaçırıldığı doğru değil mi?
Değil efendim. Aksaçlı şu anda hiç kimseyi kabul etmiyor, o kadar.
Rauf, sana bu yetkiyi kim verdi? Sen kimsin bizden bilgi saklıyorsun? Kurum herkesin, bütün şahısların üstündedir. Teamüller neyse uygulamak zorundasın. Aksaçlı yirmi dört saat içinde ortaya çıkmazsa heyeti acil toplantıya çağıracağım.
Efendim, yirmi dört saat içerisinde Aksaçlı dönmezse mührü bizzat elimle size teslim edeceğim.
O vakit senin teslim edeceğin tek şey olur. Kellen.
Vakit tamam Gaye. Bak bakalım çözüldü mü?
Çözüldü. Başlayabilirsin.
İhtiyarlara nasıl girdin?
Heyete giremezsin. Ancak seçilebilirsin.
Seni yetiştiren kimdi?
Lisedeki müdürüm.
Aslan Bey'i sen mi yetiştirdin?
Aslan'ı da, onun gibi nicelerini de ben yetiştirdim.
Sencer de onlardan biri mi?
Evet.
Aksaçlı olman neden bu kadar zaman aldı?
Ben de senin gibi geç yaşıma kadar operasyonel görevi bırakmak istemedim.
Kaç sene benim yaptığım görevi yaptın?
Ülkede on beş yıl, ülke dışında on yıl.
Kurtlar Vadisi operasyonunu sen mi tasarladın?
Ben ve abim beraber tasarladık. Aslan yönetti, sen uyguladın.
Doğu Bey senin abin miydi?
Evet.
Aslan Bey öldükten sonra neden benimle temasa geçmedin?
Benim yerime abim seninle temasa geçti.
Erkan da senin yetiştirmen mi?
Hayır.
Erkan size çalışmıyor mu?
Heyete çalışıyor. Ama onu da yetiştiren Aslan.
Erkan Memati'yi senin emrinde öldürmüş, doğru mu? Memati'nin ölüm emrini sen mi verdin? Memati'nin ölüm emrini sen mi verdin?
Direnci yükseldi. İlacın etkisi azalıyor.
Şimdiye kadar söylediklerin hepsi doğru mu?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Memati'nin ölüm emrini sen mi verdin?
Hayır.
Erkan Memati'yi senin emrinde öldürttüğünü söylüyor.
Erkan benim kim olduğumu bile bilmez.
Nasıl bilmez? İhtiyarlar heyetine çalışmıyor mu bu adam?
Sen de yıllarca heyete çalıştın. Kimi tanıyordun?
Memati'yi kim öldürttü?
Bilmiyorum.
Erkan kiminle temastaydı?
Benden önceki ak saçlıyla.
Doğru söylüyor.
Senden önceki başkanı kim öldürttü?
Araştırıyorum. Henüz öğrenemedim.
Beni niye görevden aldın o zaman?
Sana öyle bir darbe vurdular ki görevini unuttun.
Kim? Bana bu darbeyi vuran kim?
Bilmiyorum.
Peki bu eski dönemin kalıntılarını niye göreve getirdin?
Mete Aymar, C I A'nin adamı. Amerikalılarla arası iyi. Amerikalıların gazını almak için göreve getirdim. Diğer Mete'yi onun başına bela olsun diye getirdim.
C I A'in adamı dediğin birini nasıl o koltuğa oturtuyorsun?
Mete vitrin. Biz bölgedeki planlarımızı uygularken Amerikalıların, İsraillilerin Türkiye'nin ceplerinde olduğunu sanmalarını sağlıyor.
Nasıl?
C I A'in isteklerini Mete yerine getiriyor. Ben de bölgesel K G T ile Amerikalılara fark ettirmeden gereken müdahaleyi gizli olarak yapabiliyorum.
Fail olarak da beni gösteriyorsun.
Sen bu iş için biçilmiş kaftansın. Yıllardır adamların ayaklarına basıp duruyorsun.
Kötü plan değil.
Gir.
Başkanım, Abuzer gelmiş.
Bana ne geliyorsun? Sık kafasına.
Rıza Başkan Abuzer için ölüm emri vermiş. Sen bana ne diyorsun?
Başkanım, bir dinlemenizde fayda var bence.
Ne faydası olacak? Neymiş anlat.
Abuzer, Kara'nın yerini vermeye geldim diyor. Beni affederse başkan, Kara'yı size teslim ederim diyor.
Al içeri. Eğer doğruyu söylüyorsa, o kara denen ajanı bulduktan sonra Abuzer'e madalya bile veririm.
Ne yapacağız abi?
Bilmiyorum Gaye. Sen doğru söylediğinden eminsin değil mi?
Eminim. Yalan söylemesine imkan yok.
Gaye, Erkan için de öyle dedin.
O da yalan söylemiyordu.
Hem o hem başkan nasıl doğru söylüyor Gaye? Birinden birinin yalan söylüyor olması lazım.
Erkan başkana çalıştığını zannediyorsa yalan söylemiş olamaz. Erkan'ı tekrar sorgulamam lazım. Kendisiyle nasıl temas kurulduğunu çözersem Memati'nin katiline ulaşırız.
Abi, Erkan'ı aldılar.
Kim aldı?
Mete Aymar.
Benim niye haberim yok bundan Abdülhey?
Abi biz başkanı alırken olmuş.
İlk defa bu kadar akıllı bir düşmanla karşı karşıya geldik. Bu işin arkasında kim varsa her şeyi hesaplamış. Bizi kukla gibi oynattı.
Abi muhakkak bir çözüm bulacağız.
Umudum gittikçe tükeniyor Abdülhey.